Kudüs, İsa'nın gözyaşı, Meryem'in çığlığı, Zekeriya Aleyhisselam'ın asumanı çınlatan feryadı, şimdilerde ise tüm ümmeti Muhammed'in, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin gözyaşı. Kudüs, esasında tüm müminlerin aslında bir sınav kağıdı. Kendimi bildim bileli her Ramazan ayında, özellikle Kadir Gecesi'ne tekabül eden günlerde İsrail, Gazze'ye, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya bombalar yağdırır, masum insanları katleder ve insanların hem Ramazan-ı Şerif'ini hem de bayramını zehir eder. Günlerce süren bombardımanda akıtılan gözyaşı ve akıtılan kan ne yazık ki dünya üzerindeki milletleri ve bazı Müslüman coğrafyaları da enterese etmez ve çıkan ses sadece Türkiye'den olur. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bizler de Kudüs'e adeta kalbimizi verdik. Mescid-i Aksa'da atıyor bizim kalbimiz ve her zaman orada yaşanan zulme ses çıkarttık. Ancak Mescid-i Aksa demişken Mescid-i Aksa'nın neresi olduğu bu coğrafyada bile tam olarak bilinmez. Hemen her dönemde mevzu bahis olan Mescid-i Aksa ya sarı kubbeli yapı olarak basit bir Google hatasıyla Galat'ı meşhur hale geldi ya da bazıları da Mescid-i Aksa'nın doğru telaffuzunu izah etmek için o Mescid-i Aksa içerisinde olan Cuma Mescidi'nin Mescid-i Aksa olduğunu iddia etti. Esasına gelecek olursak ise etrafı surlarla çevrilmiş arazinin ta kendisidir. Evvelki dönemlerde Tapınak Tepesi, daha sonra Mescid-i Aksa Tepesi olarak zikredilmiştir Müslüman coğrafyada. Ve bu Mescid-i Aksa içerisinde Kubbetü Sahra Cuma Mescidi yer aldığı gibi yüzlerce mescit, yüzlerce namazgah, onlarca sebil, onlarca çeşme vesaire Türk kumandanlarının daha önce gelen Selahattin Eyyubi gibi kumandanların orada eserleri yer almakta. Ancak bu yapı içerisindeki en önemli ve akılları sürekli karıştıran yapı, karıştıran yapı aslında altın kubbeli Kubbetü Sahra'dır. Çünkü Yahudilerce de kutsal olan yer ve kendilerinin de yıkıp yapmak istedikleri Süleyman Mabedi'nin tam olarak yer aldığı e, arazi onun üzerindedir. Bu konuya biraz açıklık getirmek gerekirse Kubbetü Sahra niye önemli ve Kubbetü Sahra ne demek? Sahra, yani Arapça sahra, boğazdan çıkan H harfini kullandığımızda Kaya manasına gelir. Ancak sahra dediğimizde çöl manasına gelir. O yüzden Kubbetüs Sahra değil, Kubbetüs Sahr'dır onun adı ve Osmanlı oraya Kubbetüs Sahra dememiş. Yani kayanın kubbesi dememiş de Sahratullah demiş. Nasıl ki Kabe'ye Beytullah dedi, Osmanlı Devleti yazışma evrakında kayanın kubbesi değil de Allah'ın kayası manasında oraya Sahratullah, Sahratullah demiştir. Çünkü bunun bir önemi, çünkü bunun bir mahiyeti vardır. O kaya esasında kutsaldır. Yahudi inancına göre tanrıları kainatı, arşı ilk yarattığında kendi arşından kopardığı bir parçayı kainata doğru bırakmış. Bu kaya kütlesi oradan oraya giderken sadece bir yerde durmayı karar kılmış ve o durduğu yerden Yahudilerin tanrıları bütün kainatı ve dünyayı yaratmış. Yani aslında Yahudi inancına göre dünyanın merkezi orasıdır. İşte bu sebepten dolayı da İbrahim Peygamber bilinmiş olduğu üzere Müslüman inancına göre, bizim inancımıza göre İbrahim Peygamber İsmail Peygamber'i Allah'a kurban edecekken Allah onlara koç göndermiş ve İbrahim Peygamber oğlunu değil Allah'ın emriyle koçu kurban etmişti. Ancak Yahudi inancına göre İbrahim Peygamber oğlu İsmail'i değil İshak'ı kurban edecekken Allah ona koç göndermiş ve nihayetinde İbrahim Peygamber koçu kurban etmişti. İşte bu kurban hadisesi biz Mekke'de olduğuna inanırken Yahudilerce bizzat e, Filistin'de, Kudüs'te ve Mescid-i Aksa'nın içerisinde bulunan bugün Kubbetüs Sahra'nın içerisinde yer alan o kutsal taşın üzerinde kurban ettiğine inanırlar. İbrahim Peygamber'in İshak Peygamber'i kurban edeceği yerken daha sonra koçu kurban ettiği yer olan taş üzerinde sonrasında şehri kuran Davut Peygamber de kurban kesmiştir. Ve nihayetinde Süleyman Peygamber de yine orada kurban kesmiş ve Süleyman Peygamber Süleyman Tapınağı'nı yedi yıl gibi bir zamanda inşa ettiğinde Musa Peygamber döneminden gelen kutsal ahit sandığını yine o kutsal taşın üzerinde saklamıştır. Yani ki Süleyman Peygamber Tapınak Tepesi'nde Süleyman Tapınağı'nı yaptığında Süleyman Tapınağı'nın içerisinde bir de kutsallar kutsalı diye zikredilen taşın üzerinde bir oda yapar ve işte bu odanın içerisinde yer alan taşın tam üzerinde yine kutsal ahit sandığını saklar. Daha sonrasında yapılan Babil e, savaşlarında, Babil sürgününde ve nihayetinde sonraki savaşlarda da bu e, kutsal ahit sandığı oralardan kaçırılmıştır. Yahudiler hala kutsal ahit sandığının peşindedir ve özellikle Süleyman Mabedi'nin ilk yapıldığı Temelin peşindedir. O yüzden Süleyman Tapınağı'nı olduğuna inandıkları Mescid-i Aksa'nın altını adeta bir köstebek yuvasına döndürmüşlerdir. Hem Süleyman Tapınağı'nın ilk temellerini arıyor, arıyorlar hem de aslında Kutsal Ahit Sandığı'nın hala belki de oralarda saklandığına inanıyorlar. Yani anlatmaya çalıştığımız mevzu şu: ne Kubbetüs Sahra, sarı kubbeli yapı, ne de Mescid-i Aksa denilen o Cuma Mescidi, kurşun e, kubbeli yapı Mescid-i Aksa değildir. Mescid-i Aksa o topyekün arazinin ta kendisidir ve içerisinde yüzlerce eser vardır. Şunu izah etmek gerekir. Kubbetüs Sahra, Mescid-i Aksa isimleri her ne olursa olsun bugün Yahudilerin aslında peşinde olduğu yerdir. Çünkü Yahudiler Süleyman Peygamber'in Süleyman Mabedi'ni yaptığı yer olarak inandıkları bölüm taşın, bugün Kubbetüs Sahra'nın içerisinde yer alan taşın üzerindedir. Buna inanırlar ve onların inancına göre Süleyman Mabedi'ni tekrar yapmaları gerekmektedir. İşte Kudüs üzerinde ve Mescid-i Aksa üzerinde oynanan oyunun temelinde bu var. Yani İsrail, Mescid-i Aksa'yı yıkmak, Tapınak Tepesi'ne tekrar sahip olmak ve nihayetinde orada Süleyman Mabedi'ni inşa etmek istemektedir. Hani demir kubbe inşa ettiler, ancak demir kubbenin üzerinde gök kubbeyi inşa eden ve gök kubbenin hamisi olan ve son sözü söyleyen Allah her daim son sözü söyler ya, yine Allah Teala son sözü söyleyecek ve tapınak tepesinde Süleyman Mabedi değil Mescid-i Aksa kıyamete kadar yer alacaktır.